It's been a great year for cinema, cinema of all sizes, ambitions, big swings, intimate movies, and uh, therefore it's been a great year for animation, because animation is cinema.
Selam filmeyenler, bu videoda iki bin yirmi üç Oscar ödüllerinde en iyi animasyon dalında ödül kazanan Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su hakkında konuşacağız. Film, Toro'nun stop motion tekniğiyle hayata geçirdiği Pinokyo'nun müzikal uyarlaması bir film. Peki film gerçekten iyi miydi? Aldığı Oscar'ı hak ediyor mu? Yoksa başka bir film hak ederken sadece Guillermo'nun ismi mi kazandı? Belki. Gelin biraz konuşalım.
Stop motion zahmetli bir animasyon tekniği. Bu teknik ile üç boyutlu objeleri hareket edermiş gibi gösterebilirsiniz. Her sahne ayrı ayrı kağıda çizilerek saniyede on sekiz yirmi dört kare oynatılarak film haline getiriliyordu. Her bir kare fotoğraflanır, daha sonra belli bir kare hızında birleştirerek video haline getirilir. Peki ya günümüzdeki animasyonlar? Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle cansız bütün nesneler çok daha zahmetsiz bir şekilde hareketli hale getirilebiliyor. Peki ya o zaman bu insanlar neden gidip bunca emek ve sabır gerektiren bir işe kalkışıyorlar? Sadece sıra dışı olmak için mi? Belki olabilir. Emek harcamış bir şeyin daha değerli hissettirmesinden dolayı mı? O da olabilir. Ama stop motion'larda saniye başına kare sayısı düşer. Bu yüzden görüntüler arasında boşluklar vardır ve bu boşluklar size harikalar yaratma konusunda fırsat tanır. Bizce Pinokyo'ya stop motion çok yakışmış, çok. Özellikle filmdeki depresif ve karanlık havayı yansıtmada büyük yardımı var bu tekniğin. Tabi arkasında bu denli büyük bir emeğin olduğunu bilmek de güzel bir duygu. Konu dışında eğer bu animasyon tekniğini de seviyorsanız Mary and Max adlı animasyonu izlemenizi şiddetle tavsiye ederiz.
Film iki saat yoğun bir şekilde geçiyor. Bu kadar eski ve bilindik bir hikayeyi filme alıp yeni bir yorum getirmiş Del Toro. Filmin isminin niye böyle adlandırıldığını da şöyle açıklıyor. Benim için Carlo Collodi'nin Pinokyo'su var, Walt Disney'in Pinokyo'su var ve Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su var. Çünkü benim için ilginç olan şuydu. İtaati kutsamak yerine itaatsizliği kutsayan bir Pinokyo yapabilir miyim? İtaatkar olduğu için sonunda gerçek bir çocuğa dönüşmek zorunda kalmadığı bir Pinokyo yapabilir miyim? Ve kesinlikle bu modern yorum hoşumuza gitti. Film aynı zamanda bin dokuz yüz otuzların faşist İtalya'sında geçiyor ve o karanlık temasını çok iyi yansıtıyor. Milliyetçilik, faşizm, çocuklara uygulanan psikolojik baskı ve daha birçok önemli temalar işleniyor filmde. Bu yapısıyla diğer tüm Pinokyo yapımlarından da ayrılıyor. Savaş karşıtlığı, yalan, fedakarlık, ebeveynlik ve daha sayamayacağımız birçok mesaj vardı bu filmde. Bu yüzden yoğun bir şekilde geçiyor. Dolayısıyla film artı yedi yaş diye geçmesine rağmen bizce hitap ettiği kitle birazcık daha büyük.
Hikaye maalesef bazen tahmin edilebilir bir şekilde ilerliyor. Ne de olsa Pinokyo bir çocuk masalı. Filmin en büyük eksikliği çok heyecanlanamıyorsunuz. Yaşanan duygular hep fazla tanıdık, fazla bilindik. İyimser ve mesajlar çok belli. Bu filme tam anlamıyla çocuk filmi de diyemeyiz. Ama bir yetişkin için de doyuruculuk konusunda sıkıntıları var. O yüzden tam yetişkin filmi de diyemiyoruz. Geppetto'nun daha farklı bir karakter olmasını beklerdim mesela. Adam resmen Pinokyo denen kukla çocuğu dünyaya ilk geldiği günden sonra kaosun ortasına atıyor. Ona itaat etmeyince de onun kendisine bir yük olduğunu falan bahsediyor. Üstelik Pinokyo sadece eğlenmek istiyor. Daha hayatının ilk günü ve hiçbir şeyin farkında olamayacak kadar saf. Bu gibi olaylar çok derin bir hikaye olmadığını düşünmemize neden oluyor. Karakter gelişimi de biraz ani.
Genel olarak masalsı bir anlatı var. İtaatkar olduğu için sonunda gerçek bir çocuğa dönüşmek zorunda kalmayan bir Pinokyo yapabilir miyim düşüncesi ise en yaratıcı ve başarılı kısmı olmuş. Filmin başarılı olduğu kısımlardan biri de finaliydi. Finalde birçok kişi gözyaşlarına boğulduğunu söylüyor. Biz o kadar duygulanmadık ama yine de vurucuydu.
Filmin türünde aynı zamanda müzikal de bulunmakta. Müzikal sahnelerini çok beğendik dostlar. Müzikal türünü genel olarak severiz zaten. Müzikali seven insanları da severiz. Teşekkürler Del Toro. Müzikali seviyoruz. Seni de seviyoruz Del Toro. Lütfen Pacific Rim üçü sen yap. Eğer müzikal sevmiyorsanız o sahneler size çocuksu ve sıkıcı gelebilir tabii. Bu pek doğal. Müzikal sahnelerin dışındaki soundtrack de gayet iyiydi. Duyguyu iyi veriyorlardı fakat öyle dilimize takılan bir melodi olmadı. Seslendirme ekibine gelirsek burası adeta Şampiyonlar Ligi gibi. Ewan McGregor, David Bradley, Tilda Swinton, Cate Blanchett, Finn Wolfhard gibi isimlerin çıkardığı mükemmel işin yanında on dört yaşındaki Gregory Mann de oldukça iyi iş çıkarmış. Seslendirmeler gayet keyifliydi. En şaşırdığımız isim Cate Blanchett ablamızın Spazzatura performansıydı. O garip maymun seslerini çıkarırkenki halini merak etmedik değil. Ewan McGregor'ın Cricket karakterine olan yorumunu da çok sevdik. En sevdiğimiz yan karakterlerden biri oldu.
Sonuç olarak Del Toro'nun Pinokyo'su beklenmedik bir hüzün, karanlık hava ve stilize görsellere sahip, stop motion ile üzerinde büyük bir emek harcanmış, Netflix için gayet keyifli, izlenebilir kaliteli bir yapım. Fakat verilen mesajlar, yeni Pinokyo yorumu ve büyük emek isteyen stop motion ile en iyi animasyon ödülünü alması büyük olasılıktı ve aldı da. Biz ekipçe zıt görüşlere sahip olsak da, çünkü bazılarımız gerçek birincinin kim olduğunu biliyor, Çizmeli Kedi dünyanın en iyi filmi sensin. Bu film bu ödülü hak edecek kalitede, orası kesin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız harika olur dostlar. Yorumlarda bekliyoruz. Sizce bu film Oscar'ları hak etti mi? Gelin yorumlarda konuşalım. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.